Evet, Kaptan Koray Seyir Defteri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Bandicam'ın nasıl full sürüm yapılacağını göstereceğim. Aslında çok basit. E, tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımıza Bandicam full indir iki bin on yedi yazıyoruz. Şurada çıkan ilk siteye giriyoruz. Şuraya girdiğiniz zaman şurada hem, e, lisanslama videosu da mevcut. Şuradan indiriyorsunuz videoyu. Yani call, e, e, şeye gidiyor zaten, mail call, şuna tıklıyorsunuz. on altı megabayt zaten. E, ben indirdiğim için daha önce tabii ki indirmeyeceğim. Şuradan size göstereceğim indirmiş olduğum şeyi. Bandicam. Şöyle açalım. Bandicam'ı açalım. İndirdiğimiz klasörü. Açtığımız zaman şöyle bir klasör gelecek önümüze. Burada şu, e, ilk önce Bandicam Exe'yi masa üstüne atıyorsunuz. Bu s-, kuracak olduğumuz setup'ımız. Şunun içini açıp burada da bir tane dosyamız var. Bu da Keymaker. Bunu da masa üstüne atıyoruz. Bunları kapatıyoruz. Sonra kapattıktan sonra, e, şimdi önce masa üstüne gelip yeni bir metin belgesi oluşturun. Yazın öylesine ya da metin belgesi yazmanıza gerek yok. Bir şeyler öyle karar yazın yani, bir isim verin. Masa üstünde dursun. Şimdi önce programı setup'ını kuruyorsunuz. Program, programı kuruyorsunuz. Programı kurduktan sonra Keymaker'ı yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Şimdi, e, lisans istediği zaman şurada alt kısımda şurayı kopyalamayı unutmayın arkadaşlar. Şunu alın. Bak şu var ya. Şu kısmı sadece şu ikisini şu ikisini alın. Kopyalayın, bir kenarda dursun. Sonra kopyaladıktan sonra bilgisayar C Windows Sistem otuz ikiyi bulun buradan arkadaşlar. Sistem otuz iki. Ondan sonra buradan, e, drivers E T C host dosyasını alıp masa üstüne atıyorsunuz.
Devam diyorsunuz gelene. Bu masa üstünü bunu kapatmıyorsunuz. Bu açtığınız şeyi kapatmıyorsunuz. Aşağı alıyorsunuz. Sonra bu host dosyasını masa üstüne daha önce açtığımız bir metin belgesini açıyoruz. Bunu metin belgesinin içine atıyoruz. Şimdi orada şu kodları, şu gösterdiğim şu iki tane kodu alıp kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ben yapıştırdığım için bende var zaten şu ikisi. En altına buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra şuradan dosya yazan yerden kaydet diyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Tekrardan Windows'un içine geliyorsunuz. Host dosyasını tekrardan alıp aynı yere tekrardan geri atıyorsunuz içine. Sonra devam deyip bunu kapatıyorsunuz. Ee, sonrasında de şöyle bir şey var. Ee, bu zaten boş. Bu bir işimize yaramaz. Bunu atalım gitsin. Sonra burada Keymaker diyor ya. Bunu yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Buraya mesela sallamasyon bir tane e-mail yazın. Mesela ben ee, şey yazıyorum. Mesela şöyle superuser at mynet nokta com yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra tıklıyorsunuz. Bandicam yani e, full sürüme geçmiştir diyor. Yani full sürüm olmuştur diyor. Ondan sonra tamam deyip bunu kapatıyorsunuz. Artık bunlarla bir işiniz kalmıyor zaten. Bunları da atıyorsunuz buraya. Ve Bandicam e, gördüğünüz gibi eğer lisanslı olmuş olsaydı burada e, kayıtsız işte atıyorum vesaire bir şeyler falan yazardı. Ama tabi şu an bizim kullandığımız lisanslı bir sürüm olduğundan dolayı şu anda kayıtsız falan da yazmıyor. Gayet lisanslı bir programımızdır. Yani e, Bandicam'ı da bu şekilde lisanslı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benden size tavsiye. Eğer full sürüm kullanmak istiyorsanız. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.